Kapı açık canım, gel içeri.
Canım mı?
Şşt bak ne konuştuk hayatım.
Olmuyor cidden.
<clears throat> Merhaba abla.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Kız, pardon çok özür dilerim. Hoş geldiniz. Beklemiyordum.
Söyledim ya abla geleceğiz diye.
Ben sen yalnız geleceksin diye bir şey yaptım hayatım öyle.
Kız arkadaşım Deniz abla.
Hoş geldin canım, gel gel. <laughs> Gerçekten ben bayıldım bu kıza gerçekten. Sakın üzmüyorsun.
Yok abla, üzer miyim hiç?
Sakın üzmüyorsun bak. Çok sevdim bu kızı. Siz ne o çocuğu niye aldırıyorsunuz hayatım? Ne?
Yaşımız daha genç abla.
Yoksa sen ciddi mi düşünmüyorsun? Hı? Kızarım sana.
Olur mu öyle şey abla? Seviyorum ben kız arkadaşımı.
Abla doğru mu söylüyor? Sen benimle ciddi düşünmüyor musun yoksa
<laughs> Şaka
Ne alakası var güzelim?
cidden?
yapıyorum.
Ya abla ne diyorsun ya?
Hayatım şaka yapıyorum, öyle şey mi var?
Hayır hayır hayır. Hayır ben istemiyorum ya.
Hayır.
Güzelim gelir misin
Şaka yapıyorum. Ay sadece
Gerçekten ben de böyle düşünüyordum
be?
fikrimi belirttim.
ben.
Özür dilerim. Lütfen aranızı bozmuş gibi olmadım değil mi?
Ya abla ne yapıyorsun ya? Ya abla engellemiş her yerden beni.
Hayatım bilerek yaptığım bir şey değil ki.
Ya of abla ya.
Bilerek yapmadım, hani gördün. Çok da iyi davrandım kıza.
Aynen abla aynen.
Hemen sana halledeceğim demedim mi?
Bu şekilde mi halledecektin abla ya? Ben gidiyorum ama görüşeceğiz seninle.
Ya gelir misin bir?